Kafes kuşlarında stres. Stres çeşitli iç ve dış faktörlerin açlık, korku, sıcaklık değişimi, gürültü, dar kafesler, enfeksiyonlar gibi etkisi altında olan mikroorganizmada savunma uyandırıcı etkilerine stres etmenleri denilmektedir. Stres tehlikesi gerçek veya algılanan bir tehdide verilen fizyolojik bir tepkidir. Stres fiziksel bedeni geçici olarak değiştiren hormonların salınmasına neden olur. Buna savaş ya da kaç yanıtı denir. Hormon salınımının biyolojik amacı farkındalığı arttırmak, gücü arttırmak ve olası yaralanmalarla başa çıkmak için bağışıklık sistemini harekete geçirmektir. Algılanan stres kaynağı ortadan kaldırıldığında biyolojik sistemler normalleşir. Bununla birlikte kronik stres durumlarında hormon seviyeleri yüksek kalır. Sonunda bağışıklık sistemi bozulur. Bu da hastalığa ve erken ölümlere neden olabilir. Biyolojide merkezi bir kavram olan stres, zorluklara karşı bir dizi acil durum tepkisini tanımlar. Diğer tepkilerin yanı sıra stres kan akışında bir değişikliğe yol açar. Bu da önemli organlarda net bir kan akışı, çekirdek sıcaklığının bir anda artışıyla sonuçlanır. Bu stres kaynaklı hipertermi stresi değerlendirmek için kullanılır. Termal kamera ile çekilmiş bu görüntüde stres sebebi oluşan ısının kuşun baş kısmına dağılımını belirtmiştir. Dostlar, normal şartlarda bir kuşun genel olarak en çok sıcaklığın toplandığı yer baldır kısmıdır. Ayak değil, ayağın üst kısmıdır. kırk iki derece sıcaklığa ulaşıyor. Kuşlar ısıtma ve soğutma işlemini ise bu ayakları saklayarak gerçekleştiriyor. En başta bu bilgiyi öğrenelim. Daha sonra stresin nedenlerine geleceğiz. Kuşları takip eden arkadaşlar tek bacağını sakladığını görmüşsünüzdür. Çoğu hasta kuş bu şekilde bir belirti verebilir. Dışkı takibi yap, normal ise sorun olmaz. Verilen besinler dolaşımı hızlandıracak veya sorun teşkil edecek besinlere dikkat etmek gerekir. Örneğin yulaf ve nijer dengesi. Yavru kuşlardaki gelişim yulaş veri, yulaf verildiğinde yavru pamuk tüylerinin atıldığını, yerine yeni tüylerin geldiğinden bahsediliyor. Kuşların dolaşım sisteminde temiz kan ve kirli kan birbirine karışmaz. Bu canlıların sistemleri bozulduğunda sinyalleri vermeye başlar. Eğer kuş ani sıcaklık ve soğuk gibi değişimler yaşıyor ise muhtemelen bu soğutma ve ısıtma işleminde harcadığı efor ve enerji eğer doldurulmaz ve desteklenmez ise sonuçlar üzücü olabilir. Stres kaynakları. Neyse ki strese bağlı sağlık sorun, sorunları olasılık dikkatli bir şekilde değerlendirilerek ve çevreleri değiştirilerek veya iyileştirilerek azaltılabilir.
Kuşlar için neyin strese neden olduğunu bilmenin anahtarıdır. Bir kuş için stresli olan bir şey başka bir kuş için stresli olmayabilir. Kuşlar birbirini tetikleyebilir ve bize göre önemsiz görünen bir şey, örneğin bir tavan vantilatörü, hareketli bir cisim veya ışın titremesi gibi kuşumuz için büyük bir strese neden olabilir. Stresin nedenini belirt bildikten sonra, belirttikten sonra bu kaynağı ortadan kaldırdığınızda yaygın stres kaynakları özellikle ışıklar, hareketli perdeler veya bir kapının açılması veya farklı bir sesler, bunları ortadan kaldırdığınızda stresi ortadan kaldırırsınız arkadaşlar ve kuşlar normal standarda dönmeye başlar. Stresin ana nedenleri. Yaygın stres kaynakları şunları içerir: Zihinsel uyarım eksikliği, egzersiz eksikliği, zayıf beslenme, düzensiz veya doğal olmayan beslenme süreleri, uygunsuz kafes yerleşimi, uyku eksikliği, çevresel değişiklikler. Bu bir hareket olabilir, dediğim gibi bir perde olabilir, bir cam olabilir veya dışarıdan geçen, eğer camı görüyorlarsa, dışarı ortamı görüyorlarsa buradan geçen bir kuş stres yapabilir arkadaşlar. Kuşlara e, sorun çıkarabilir. Stres belirtilerini tek tek kuşlar için farklı şekilde belirtiler sergileyebilir. En yaygın işaretlerden bazıları şunlardır: Tüy yolma veya kendini yaralama, iştahsızlık, hareketsizlik, donmuş duruş, kişilik değişikliği, kolayca ürkmesi, dışarıdaki değişiklikler. Ayrıca hastalık belirtisi olabilir arkadaşlar. Yani bazı görünen yani hareketler veya stres olarak algılanan şeyler bir hastalık belirtisi olabilir. Bağırabilir kuşlar, takıntılı davranış sergileyebilir, bir şeye odaklanabilir. En çok sultan papağanlarında bu titreme olayı stresi görmenizde yani bir kilit olabilir arkadaşlar. Alışkanlık kanatlı canlılarda çok kolay kazanılır, çok zor değiştirilir. Işık düzeni gibi. Hayatta kalmak için gösterdikleri, öğrendikleri öğretiler gibi. Bir anda değiştirilmeleri veya farklı yollarla kademeli bir şekilde değiştirmemeleri kuşlarda ölümlere neden olabilir. Stres konusunu burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bazı stres kaynaklarını özellikle ışık gibi konulara değinip detaylı bir şekilde anlatacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.